Günaydın Ali.
Günaydın Fatih.
Yangaz amca, Tahir abim nerede?
Tahir abinin bir işi çıktı. Bugün seni okula ben götüreceğim. Uyar mı?
Uyar.
Günaydın gurbet kuşu.
Gel bakalım anneciğim. Sana da zahmet olacak.
Estağfurullah yengem. Ha yenge. Bu arada işe biraz geç gitsen Mithat abi sana uğrayacaktı da.
Mithat abi niye uğrayacak ki?
Bilmem, konuşacak bir şey varmış. Gel hadi gel, sorgudan kurtarayım seni de.
O ne demek ya?
Ya gurbet kuşu Mithat abiyi görünce ters dönüyor ya. Şimdi ecel telleri dökmesin dedim.
Gideyim mi? Yani Mithat abiyle karşılaşmak hala seni korkutuyorsa? Sağ ol Fatih.
Ne demek yenge? Haydi Yiğit.
Bak sen de sorgulamayacaksın, tamam?
Yok yok, sorgu falan yok.
Annem.
Selamünaleyküm, aleykümselam nefes.
Tahir, hani senin işin vardı, Fatih öyle söyledi bugün.
Doğru dedi onu.
O zaman sen niye geldin?
Nefes bir çekilirsen yapacağım işimi.
Ne?
Ya be kızım çekil de ha.
Tahir ne yapıyorsun?
Arayırım nefes.
Tahir ne arıyorsun? Aa, Tahir! Tahir diyorum.
Telefon arayırım.
Telefonu mu kaybettin?
Tahir.
Nefes.
Efendim Tahir?
Sen bir telefon olsan nereye saklanırdın?
Bilmiyorum Tahir. Sen nereye saklanırdın?
Nereye saklanacağım ya? Orta yerde dururdum.
Orası kesin. Ya ne oluyor Tahir? Ne yapıyorsun? Tahir! Ya yeni topladım ben oraları. Tahir diyorum sana. Ne oluyor?
Aa, Nefes. Rivriv edeceğini ara şu telefonu daha haydi.
Ya ne telefonu? Ya Tahir onları yeni yıkadım. Ya Tahir! Bak bir şeyleri dökeceksin şimdi. Of! Tahir nereye? Tahir tabakları kıracaksın. Tahir dikkat et. Bak kırma bir şeyleri. Tahir ne aradığını bana söyleyecek misin? O ne?
Sen bunu görmüş müydün daha önce?
O telefon kimin?
Gurbet kuşunun.
İyi de onun telefonu yoktu ki.
Bakalım ne altlar karıştırıyormuş bu gurbet kuşu.
Bir şey bulabildin mi?
Kaydedilmemiş bir numara var. Başka da bir şey yok. En son dün gece aranmış. Nefes. İyi misin? İyi misin kızım? Nefes. Nefes.
Bu, bu numara Vedat'ın numarası.
Vay şerefsiz. Vay şerefsiz, içimize mi sokmuş kızı?
Benim kız kardeşim gibiydi.
Yakaladım.
Gurbet kuşu ya. Senin parmağın çok uzun bir kere. Hemen yakalıyorsun beni.
Hiç mızıkçılık yapmak yok ay ışığında uluyan kurt. Benim bu numaralara kardeşimden karnım tok bir kere. Hadi devam.
Kız Vedat'ın adamıymış. Sakın Yiğit'le yalnız bırakma.
Yine yendim. <laughs> Aferin sana.
Lan Vedat burnumuzun dibine kadar adamını sokuyor ve biz anlamıyoruz. Nasıl ya? Nasıl ya? Ama suç bende. Suç bende. Niye sıkıştırıp konuşturmuyorsun kızı?
Tahir.
Nefes. Ben seni her gece o manyağın piyanoyla baş başa bıraktım. Ya sana bir şey yapsaydı? Ya? Lan. Belki de yapacaktı.
Hı?
Bunun içinde ne olduğunu biliyor muyuz? Yok. Ya seni zehirliyorsa?
Zehirlemek mi?
Kalk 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 doktora gidiyoruz kalk.
Tahir dur, ben kendimi zehirlenmiş gibi hissetmiyorum.
Nefes. O kız geldiğinden beri olmayan şeyler görüyorsun. Ya doktor yanılıyorsa, ya bu travma sonrası stres bilmem şeysi değilse, ya uyuşturucuysa bu.
Ver şu telefonla ilacı. Doktora gidiyoruz.
Ne yapacaksın?
Öğrendiğimizi şimdilik anlamasın.
Haydi bakalım koçum. Sağ okulda hayırlı başarılar.
Ev serbest. Kıza bir şey çaktırma, arayıp anlatacağım.
Oğlum koşma oğlum, terleyeceksin, koşma diyorum sana. Her zaman aynısını yapayım ya.
Günaydın Fatih'im.
Günaydın Gültekin abi.
Fatih hayırdır? Ha bu kız kimdi?
Gültekin abi, senin işin yok mu? Belki birilerinden faizle borç falan bulacaksındır. Cemil'den falan.
Bak, ayıp oluyor ama Fatih. O işte benim bir suçum yok. Kardeşim Cemil'le bozuşmayacaktınız. La oğlum siz dün Davut dayıyla da kapıştınız. Ne oluyor Fatih? Siz hayırdır ya?
Tövbe estağfurullah. Haydi.
İyi misin?
Sana çok saçma bir şey söyleyeceğim.
Gönder gelsin.
Ben Berran Vedat'ın piyano olmasına sevindim aslında.
Niye de?
Yani şiddet gören bir kadın değilmiş. Onu döven bir kocası yokmuş en azından. Ya ne bileyim sevindim işte. Sence ben salak mıyım?
Nefessin.
Tahlil sonucunuz çıkmış. Volkan Bey sizi bekliyor.
Gelin. Buyurun.
Neymiş?
Bir nevi uyuşturucu madde.
Nasıl yani? Ben uyuşturucu mu alıyormuşum? Bağımlı mıyım şimdi ben?
Bu konuda haberler iyi. Herhangi bir fiziksel bağımlılığı yok. Arada halüsinasyon dönüşleri olabilir. Ama sen uzun süredir kullanmadığın için böyle bir ihtimal vermiyorum.
Çok şükür. Yani benim kafamda herhangi bir sorun yok. Eğer bunu almazsam her şey yoluna girecek.
Bu gece gördüğü kabuslar onlar önceden de vardı.
Onları daha önce yaşadığı travmalara bağlıyorum hala. Terapiye devam etmeliyiz. Adli tıp raporundan endişelenmene gerek yok.
Birazdan adli tıp randevum var. Bir sorun çıkmaz mı yani?
Kan tahlillerine göre son yirmi dört saattir almamışsın. Etkisi bu kadar uzun sürmez. Git raporunu gönül rahatlığıyla al.
Yiğit'i vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz tabii ya. Haydi geç kalmayalım. Ee, Nefes. Ben yengeme Mercan'a doktora getirmesini söylemiştim. O da senin doktorundan randevu almış.
Hı hı.
Kızım nereye? Nefes, nefes lan!
Selam.
Ee, herkese iyi günler.
Ula sizin ne işiniz var burada?
Akşam anlatırım yenge. Haydi gidelim.
Mercan, ben senden özür dilerim. O gün hastanede söylediklerim için. Bir adam seni sevmiyor diye sen kendini nasıl kesersin? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Nasıl kendine böyle bir şey yapabilirsin? Allah'ın vermiş olduğu cana nasıl kıyarsın sen? Nasıl yapabilirsin böyle bir şeyi? Yanlış bir şey demedin ki. Sevilmediğimi söyledin. Bana haddimi bildirdin.
Uh! Bir an kız kavgası seyredeceğiz sandım he. Dedim olacak el aleme maskara.
Murat, kaşınma abicim.
Yangaz haklı. Ula niye iki kızı pişti ediyorsun?
Yenge, sen Mercan'ı yalnız bırakmasana. Nefes takmaz öyle şeyleri.
Nereden biliyorsun? Belki de takarım.
Kıskandı mı o?
Derde derman arayanlara da elbet bulur. Ha bu bizim işimiz olmaz mı? Olur olur.
Yarın ödevleri kontrol edeceğim ona göre.
Sen de bizim servise kayıt olsana. O çok kalmayacak ki bu okulda. Babası alınca İstanbul'a götürecek. Babam almayacak ki beni. Alacak, hakim verecekmiş seni babana. Annem babaanneme derken duydum. Annem beni vermez. Tahir abim beni vermez.
Ezber ettin ha onu.
Vedat'ın bunu gördüğünde yüzünün alacağı şekli düşünebiliyor musun?
He düşündüm. Orada olmak istiyorum. Çık haydi çık. Ne oldu?
Berrak'la karşılaşmak zor geldi.
Niye de? Çıksın karşımıza, dökeyim o şişeyi gırtlağından aşağı, olmayan Vedat'ı görsün dursun.
Tahir, niye Berrak'ı Vedat'a karşı kullanmıyoruz?
Nasıl?
İlaç şişesini suyla doldurdum. Bırakalım bana ilaç diye vermeye devam etsin. Hem adli tıptan temiz rapor aldığımızı da söylemeyiz. Vedat da hazırlıksız yakalanır.
Diyorsun.
Diyorum. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağız.
İyi. O zaman mahkemeye kadar ben de burada kalıyorum.
Niye ya?
Senle Yiğit'i ha bu hain kuşla baş başa bırakacağımı sanmaysın herhalde.
Ha, sen bizle kalmaya kalk da Osman Hoca da seni vursun.
Ee, şu kalın kafamı senin yoluna koyduk dedim bir kere. Ömür nereye kadarsa. Vay arkadaş, adama malum oldu iyi mi? Buyur Osman Hocam.
Ya Tahir uşağım, Yiğit çıkmadı, yok.
Ne olur bulmuş olsunlar.
Ya sınıftaki çocuklardan biri demiş ki babası velayetini alacak demiş. Bu da korkmuş, ka- kaçmış ama okul dışına değil. Arayız arayız bulamayız ya.
Olamaz ya, olamaz. Böyle öğrenmemeliydi. Ya ben niye söylemedim ki? Keşke benden duysaydı.
Nefes, senin suçun değil tamam mı? Belli ki korkmuş saklanmış. Bulacağız Yiğit'i ya, bir dur.
Her yere bakıyoruz Nefes Hanım.
Sibel Hocam bütün sınıflar dolaştık, hiçbir yerde yok.
Okuldan kesin çıkmadı değil mi hocam?
Ya, ya eminim, eminim diyorum sana Tahir.
Kameralara da baktırdık, çıkmamış.
Kömürlük, kazan dairesi filan.
Hepsine baktım efendim.
Yer yarıldı içine girmedi ya bu çocuk.
Nefes.
Aya bakmaya mı çıktı dersin?
Çatıya çıkış nerede?
İleride solda.
Yiğidim. Ben geldim aslanım. Annen de burada. Ses ver annesi.
Annem! Neredesin?
Burası da tam ay ışığında uluyan kurda göre bir yermiş.
Anneciğim ne olur çık artık. Tahir. Burada yok.
Bu burada. Benim yiğidim saklanmaz ki ya. Benim yiğidim pes etmez ki ya. Benim yiğidim Tahir abisini bırakmaz ki ya.
Benim Tahir abim beni vermez ki ya.
Vermez tabii. Vermez ki ya.